Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Dersimizin konusu geçen dersin devamı hakkındadır. Geçen derse kısaca bir göz attığımızda Allahü Teala'nın Araf suresi 146. ayetinde buyurmuş olduğu ilk cümlenin bir bölümünü tefsir etmeye çalışmıştık. Alimlerimizden öğrendiğimiz kadarıyla Allah onlardan razı olsun. Allahü Teala ne buyuruyor ayet-i kerimede? Seasrifu an ayatiyellezine yetekebberune fil ardı bi gayril hak. Yeryüzünde hakkı olmadan kibirlenenleri ayetlerimi anlamalarını engelleyeceğim buyurmuştu. Bu ayet-i kerimeyi iki kısma ayırmıştık. Bir kısmında öncelikle kibir ne demektir? Kibir mevzusunu izah etmeye çalışmıştık. Kibrin sadece Allahü Teala'nın hakkı olduğunu Haşr suresinin 23. ayetine dayanaraktan bunu izah etmiştik hatırlarsanız. Kibirlenenler içerisindeki mahlukatları bir masaya yatırdığımızda Nemrut, Firavun, şeytan ve günümüz tağutlarını masaya yatırdığımızda bunların içerisinde en masumunun şeytan olduğunu izah etmeye çalışmıştık. Ve en büyük kibir ise Allah'ın kanunlarının karşısına kanun yapmak olduğunu izah etmeye çalışmıştık hatırlarsanız. İnşallah bu dersimizde ise seasrifu an ayatiye cümlesini inşallah izah etmeye çalışacağız. Ayetlerimden çevirteceğim diyor onları. Yeryüzünde haksız yere kibirlenenleri ayetlerimden çevirteceğim. Yani ayetlerimi anlamalarını engelleyeceğim diyor. Şimdi bu ayet-i kerimeye baktığımızda Kur'an-ı Kerim'deki Allahü Teala'nın kalbini mühürlediği insanlar, kalbine kilit taktığı insanlar, Muhammed suresinde geçiyor, Bakara suresinde geçiyor. Kur'an'ı komple elimize aldığımızda Allahü Teala'nın bazı durumlarda insanı imandan men edeceğini gösteriyor bu ayet-i kerime. Bu çok mühimdir. Şimdi ilk bakıştan baktığımızda Allahü Teala insanı imandan nasıl men eder diyerekten düşünüyorsunuz. İnsanın imandan men edilmesi Allah muhafaza tövbe kapısının kapatılması manasına dahi geliyor. İnsanın imandan men edilmesi, bakın seasrifu an ayatiye, ayetlerimden çevirteceğim. Yani ayetlerimi anlamalarını engelleyeceğim. Onlar ayetleri okuyacaklar fakat anlayamayacaklar. Peki ayetlerinden çevirteceğim manasını alimlerimiz nasıl açıklamışlar? Şöyle izah etmişler bize, Allah onlardan razı olsun.
Issız bir ormandan gece karanlık bir yolda ormanın içerisinde gidiyoruz. Bir yoldan gidiyoruz. Elimizde meşale var. Meşale elimizde olunca basacağımız yerleri görüyoruz. Basmış olduğumuz yerde keleplenmiş bir yılan mı var? Yoksa dibi gözükmeyen bir çukur mu var? Yoksa bir akrep mi var? Vesaire vesaire. Çoğaltabilirsiniz örnekleri istediğiniz kadar. Allahü Teala elimizden bu meşaleyi alıyor. Niçin? Sende kibir var. Buyur git bakalım diyor. Git. Meşaleyi alıyor. Hemen Bakara suresinin ilk ayetlerine bakalım. Huden lil muttaqin. Kur'an muttakiler için bir hidayet rehberiydi. Yani bir meşaleydi. Karanlık yolda giderken yolumuzu aydınlatacak bir meşaleydi. Elimizden Kur'an'ı alıyor. Yani elimizden meşaleyi alıyor. Elden meşale alınınca o insan o zifiri karanlık bir yolda nereye gider derseniz cehennemin ceble kucağına gider. Değil mi? Şimdi burada ayet-i kerimeye baktığımızda Allahü Teala buyuruyor ki Saf suresinin 5. ayetinde bu konuya açıklık getiriyor. Onlar diyor sapıp eğrilince Allah da onların kalplerini haktan çevirdi. Yani burada olaya sebep sonuç ilişkisi içerisine bakmamız gerekmektedir. İlk bakışta Allahü Teala'nın insanı imandan men etmesini o insana bir zulüm olaraktan gözüküyor. Hayır, öyle değil. Öyle değil. Kul demiş ki Ya Rabbi ben senin yasak etmiş olduğun bu şeyi yapacağım. Bu kibri yapacağım demiş. Allahü Teala da onun karşılığı diyor bak budur ha diyor. Ona göre yap. Ona göre kibirlen. Çünkü kibirlenmek benim hakkımdır diyor. Geçen ders biz bunları söz konusu etmiştik. Kibir deyince hemen aklımıza şu hadis-i kutsi'nin mutlaka gelmesi gerekmektedir. Allahü Teala buyuruyor. Kibriya diyor benim ridamdır diyor. Azamet benim elbisemdir diyor. Kim benimle bu konuda diyor boy ölçüşmeye kalkarsa onun belini kırarım, sonra da alevli ateşe atarım diyor. Kibir ne demektir konusunu geçen derslerimizde izah etmiştik. Bunu her zaman gözümüzün önüne getirelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kibri bize iki türlü açıklıyor. Bir diyor, hakkı kabul etmemek. Hakkı kabul etmemek en birinci kibir. İkincisi ise diyor kendisini mahlukattan üstün görmek. İnsanlardan üstün değil ha, mahlukattan üstün görmek. Bakın konu çok fazla geniştir. Şimdi şeytana baktığımızda ayrı bir cinsten yaratılmıştır. Dumansız ateşten yaratılmış cinlerden birisi. Adem aleyhisselam ise balçıktan yaratılmış birisi. Kendisini ayrı bir cins olmasına rağmen Adem'den üstün görüyor. Diyor ki ben ondan hayırlıyım diyor. Buraya baktığımızda iki tane şeyle sürekli karşı karşıyayız. Bir, hakkı kabul etmemek.
Hak nedir? Allah'ın bütün emirlerine verilen bir isimdir. Yani bir insan namaz kılmıyorsa hakkı kabul etmiyor demektir. Allah'ın emrine karşı geliyorsa hakkı kabul etmiyor demektir. Oruç tutmuyorsa, zekat vermiyorsa çoğaltın çoğaltabildiğiniz kadar. Allah'ın emrine karşı gelen insan hakkı kabul etmiyor demektir. Hakkı kabul etmemek kibirdir. Kendisini mahlukattan üstün görmek kibirdir. Efendimiz böyle açıklıyor. Buraya baktığımızda karşımıza şu korkunç bir hadise çıkıyor. Kibir küfrü doğuruyor. Küfrü, haramı değil, dikkat edin. Haram günahtır, tövbe ederseniz geçer. Fakat kibir küfrü doğuruyor. Küfür Allah muhafaza insanı perme perişan ediyor yani bir anda. Şimdi tabiri caizse burada cennete giden yolun önüne Allahü Teala bir set çekmiş. Sen kibirlisin, bu seti diyor aşamayacaksın. Elinden meşaleyi almış, karanlık yolda yürü git bakalım nereye gidebilirsen git. İlâ cehenneme zümera diyor ya ayet-i kerimede. Bu kadar basit yani. Yani kibirli insanın elinden meşale alınıyor. Se asrifu an ayatiye. Ayetlerimi anlamalarını engelleyeceğim diyor. Saf suresinin 5. ayeti de Allahü Teala onlar diyor sapıp eğrilince Allah da onları haktan diyor kalplerini çevirdi. Burada çok önemli bir cümle var. Alimlerimizin birinin söylemiş olduğu bir cümle çok hoşuma gider. Alimin birisi sabah namazına gelememiş. Kalkamamış, uyanamamış. Ertesi günü saat 9-10 civarları talebeleri gelmişler, toparlanmışlar, tam derse başlayacaklar. Talebenin birisi soruyor, diyor ki hocam diyor, seni sabah namazında mescitte göremedik. Hayırdır inşallah diyor, bir rahatsızlığınız mı vardı? Alim kafasını yere dikiyor, ağlamaya başlıyor. Rabbim diyor beni bugün huzuruna diyor kabul etmedi. Bakın çok önemli. Bir insan sabahın köründe kalkıp da namazını kılıyorsa Allahü Teala'ya hamd etmesi gerekmektedir. Niçin? Rabbimiz bizi uyandırdı. O sabahın o tatlı uykusundan uyandırdı, bizi huzuruna kabul etti. Yani namaz kılmayan bir kimse şunu demesin. Ben namaz kılmıyorum demesin. Hayır efendim. Allah seni huzuruna kabul etmiyor diyeceksin. Doğru olanı budur. Doğru olanı budur. Bu konuda örnekleri çoğaltabilirsiniz. Şimdi Allah'ın imandan çevirmiş olduğu kimselere her zaman için sebep-sonuç ilişkisi içerisine bakmamız gerekmektedir. Aksi takdirde Allahü Teala'yı haşa ve kella zalim olarak görürüz. Çünkü Allahü Teala ayetlerimden çevirteceğim diyor. Ayetlerimi anlamalarını engelleyeceğim diyor. Se asrifu an ayatiye, ayetlerimi anlamalarını engelleyeceğim. Bu ne demektir? Artık Kur'an'dan nasiplenemeyecekler.
Dinleyecekler, yine anlamayacaklar. Bu konuyu inşallah geleceğiz. Şimdi <clears throat> buraya baktığımızda ilk adımı atanın insan olduğunu görüyoruz. Şimdi burada kibir sebep oluyor. Allahü Teala'nın ayetlerini anlamalarını engellemesi ise sonuç oluyor. Aynı durumu Bakara suresinin 7. ayetinde de görüyoruz. Allahü Teala buyuruyor: "Hatemallahu ala kulubihim." Onların diyor kalplerini mühürledik. Peki onların kalplerini Allahü Teala niçin mühürlemiş? Durup durduğu yerde Allah insanın kalbini mühürler mi? Mühürler mi? Ha, burada hemen şu hadisi şerife başvurmamız gerekiyor. Kalbi karartan siyah noktacıklar hadisi. Kalp diyor bembeyazdır. Bembeyazdır. Kul bir günah işleyince bu günah gelir kalbe yapışır. Tevbe ederse silinir. Tevbe etmezse başka günahlar gelir yapışır. Başka günahlar gelir yapışır. Kalp artık kalbi karartan simsiyah noktacıklar oluşur. Öyle bir kararır, öyle bir kararır ki bir tane daha siyah noktacığın gireceği artık beyazlık gözükmemektedir. Ne oluyor? Kalp kararıyor. Allahü Teala'nın kalbin mühürlenmesi için masadaki duran o mühürü kul kendi eliyle alıyor, getirip kalbinin üzerine vuruyor. Yani kul mühürü kendisi alıp kendisi vuruyor. Hatemallahu ala kulubihim. Onların kalpleri mühürlenmiştir. Artık onlar diyor gerçeği dinleseler bile anlayamazlar. Onları diyor istersen uyar, istersen uyarma, ikisi de birdir diyor. Ha, buraya baktığımızda sebep neymiş? İnsanın günah işlediği zaman tevbe etmemesi. Sonuç neymiş? Mührün vurulması. Ha, burada kul kendisi istemiş bunu. Şimdi sivrisinek mevzusuyla ilgili Kur'an-ı Kerim'de 26 ve 27. Bakara 26 ve 27'de bir ayet-i kerime var. Allah diyor sivrisineği ve onun diyor daha düşüğünü misal vermekten çekinmez. Allah bunun da diyor dilediğini saptırır. Son cümlesi çok önemli. Allahü Teala buyuruyor ki Allah diyor fasıklardan başkasını saptırmaz diyor. Fasık deyince hemen ne geliyordu? Geçen ders zikretmiştik. Bakara suresinin 145. ayetinde Allahü Teala, estağfurullah, Araf suresinin 145. ayetinde Allahü Teala ne buyuruyordu? Size yakında fasıkların yurdunu göstereceğim buyurmuştu. Ve Araf 146'da ise şimdi şu anda yapmış olduğumuz kibirlilerden söz etmişti. Ha, ne demektir? Kibirli insan fasıkmış demek. Allahü Teala kibirliye fasık ismini takmış ve fasıkları da diyor şaşırtacağım. Kısacası kibir küfrü doğuruyor. Bakara suresinin 7. ayetine buyurulduğu gibi. Kibir fıskı doğuruyor. Araf 145'te buyurulduğu gibi.
Mü'min suresinin 35. ayetinde Allahü Teala buyuruyor. Allah kibirlik taslayan, kibir taslayan her zorbanın kalbini işte böyle mühürler diyor. Yani kibir küfrü doğuruyor. Bakın çok önemli. Şimdi burada Musa peygamberin bir bedduası var. Onu size izah etmeden geçemeyeceğim. Bana sorsalar deseler ki Kur'an'da en korkunç beddua nedir deseler, ilk olarak hemen akla Nuh peygamberin Nuh suresinde etmiş olduğu beddua gelir. Nuh peygamber artık 950 yıl boyunca peygamberlik çekmiş ve o kadar çileler çekmiş, peygamberlik görevini hakkıyla, layıkıyla yerine getirmiş. Artık gemiye binmiş insanlar, tufan başlamış. Nuh peygamber şu bedduayı ediyor. Ya Rabbi diyor, kafirlerden yeryüzünde yurt tutan hiç kimse bırakma. Eğer onları bırakırsan öz kafirden başka evlat doğurmazlar diyor. Yani geminin haricindeki bütün insanların hepsinin helak edilmesini istiyor ve bu duada gerçekleşiyor. Biliyorsunuz Nuh peygamber ikinci Adem'dir. Şimdi buraya baktığımızda Nuh peygamberin duasının kabul olduğu ve kafirlerin hepsinin yeryüzünden tamamen silindiği, sadece gemilerin içerisinden tekrardan nesil türediği anlaşılıyor. Bundan daha korkunç bir beddua var. Musa peygamberin Yunus suresi ayet 88-89'da etmiş olduğu beddua. Musa peygamber öyle bir beddua ediyor ki çok korkunç bir beddua. Ya Rabbi diyor, bu Firavun'un ve yandaşlarının bütün diyor mallarını yok et. Onlar mücevherler, altınlar varmış, çuvallar dolusu. Bu duadan sonra, bedduadan sonra sabahleyin kalkıyorlar ki hepsi çakıl taşına dönüşmüş. O bir şey değil. Malları mülkleri gitmiş, bir şey değil. Altınlar çakıl taşı olmuş, o bir şey değil. Bundan daha önemli çok korkunç bir bedduası var. Musa peygamber diyor ki ya Rabbi diyor, bu Firavun'un ve yandaşlarının kalplerini diyor şiddetle sık, onlar diyor acıklı bir azabı görünceye kadar iman etmeyecekler diyor, etmesinler diyor. Yani şimdi buraya baktığımızda alimlerimiz Allah razı olsun Arapçanın inceliklerine girmişler. Diyorlar ki kalplerini şiddetle sık. Kalbi bir torbaya benzetmişler. Torbanın diyor ağzına öyle bir şiddetle sıkıca bağla, öyle bir sıkıca bağla ki içerisine hava girmeyecek vaziyette. Yani onların diyor kalplerini öyle bir bağla ki ya Rabbi içerisine diyor imanın zerresi bile diyor girmesin. Acıklı azabı görünceye kadar iman etmesinler. Acıklı azabı ne zaman görecekler? Mahşer gününde görecekler. O zaman da edilen iman hiçbir işe yaramıyor. Kısacası Musa peygamber Yunus 88 ve 89'da şu bedduayı ediyor. Takdiri mana olaraktan söyleyeyim ben, bizim anlayacağımız şekilde. Ya Rabbi bunların kalplerinin içerisine iman girmesin, onları tevbeye dahi muvaffak etme.
Yani bu aynen Araf 146'da buyurulduğu gibi kibirlileri ayetleri anlamalarını engelleyeceğim. Kibirli insanın elinden meşale alınıyor, iman etmeleri engelleniyor, onların kalpleri mühürleniyor. Bakara 7'de buyurulduğu gibi. Ve Bakara 26-27'ye baktığımızda ise fasıkların kalplerinin mühürlendiği, artık onların şaşırtıldığı söz konusu. Şimdi <clears throat> Mü'min suresinin 27. ayetine baktığımızda Musa peygamber aynen şu duayı ediyor. Ben diyor her kibirli zorbadan benim de sizin de Rabbiniz olan Allah'a sığınırım diyor. Kibirliden sığınıyor Allahü Teala'ya. Şimdi burada bir mevzuyla karşılaşıyoruz. Çok önemli bir mesele. Buraya pür dikkatinizi çekmek isterim. Bakın şimdi Allahü Teala Arap Yarımadası'na Kur'an-ı Kerim'i indirmiştir. Bu Kur'an bir ilaçtır. Bakın hekimi de indirmiştir. Efendimiz de hekimdir. Ve ortalıkta bir hastalık var. Bu hastalık nedir? Küfür hastalığı. Ortalıktaki hastalara şöyle bir göz atalım isterseniz. Ebu Bekir hasta, Ömer hasta. Küfür hastalığı bunlar, değil mi? Şimdi Velid İbni Mugire hasta, Ebu Cehil hasta, Ebu Leheb hasta. Ortalıkta bir hastalık var. Hastalık aynı. İlaç aynı Kur'an, hekim aynı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hekim bu ilacı bu insanların hepsine veriyor. Kur'an'ı veriyor. Bakıyorsun ki Ömer, Ebu Bekir gibi insanlar hidayete eriyor ve bu insanların hidayeti arttıkça artıyor. Eşrefi mahlukat oluyor. Mahlukatın en şereflisi oluyor. Hekim aynı ilacı aynı hastalıkta bulunan Velid İbni Mugire'ye, Ebu Cehil'e, Ebu Leheb'e bunlara veriyor. Onların da küfürleri arttıkça artıyor. Peki bunun sebebi nedir? Bakın hastalık aynı, hekim aynı ve ilaç aynı. Ama tam aksi bir tesir yapıyor. Niçin peki? Burada hemen ayet-i kerimeye baktığımızda Allahü Teala buyuruyor. Maide suresi ayet 64. Andolsun diyor. Alimlerimiz diyor ki yeminle başlayan ayetlere çok dikkat edin ha diyor. Bu çok önemli. Allahü Teala buyuruyor. Andolsun Rabbinden sana indirilen nedir o? Kur'an. Yani ilaç. Onlardan diyor çoğunun küfür ve tuğyanlarını elbette artıracaktır. Onlarda küfür artıyor. Velid İbni Mugire, Ebu Cehil, Ebu Leheb küfürlerine küfür katıp artırıyor. Ama aynı ilaç Ebu Bekir'de, Ömer'de Hidayetle hidayet ediyor, hidayetlerine vesile oluyor ve hidayetleri artırıyor. Birisi esfel-i safiliğine inerken birisi eşref-i mahlukata çıkıyor. Bunun sebebi nedir? Bakın Tevbe suresinin 24 ve 124 ve 125. ayetine baktığımızda Allahü Teala özet olaraktan şöyle buyuruyor. Kur'an diyor, Kur'an iman edenlerin imanını artırır, küfredenlerin ise diyor küfrünü artırır. Niçin peki? Niçin? Bakın buraya alimlerimiz diyor ki şöyle diyor, bir baktığımızda bu insanları Ebu Leheb, Ebu Cehil, Velid İbni Mugire, ondan sonra Ömer, Ebu Bekir vesaire sayın sayabildiğiniz kadar bunları masaya yatırdığımızda kibir ve inkar psikolojisine diyor bir arada yaşayan insanlarda Kur'an diyor tam tersi etki yapmaktadır diyor. Bakın çok önemli. Şimdi ikisi de kafir ama birisi kibirli kafir, birisi kibirsiz kafir. Birisi hakkın karşısında okey diyor Ömer, Ebu Bekir. Öbürü ise hakkın karşısında biliyor hak olduğunu. Çünkü kendi işlerinde yetişmiş olan bir peygamber. Biliyor bunları. Bunları bile bile inkar ediyor. Hakkı kabul etmiyor. Kibir neydi? Hakkı kabul etmemek, kendisini mahlukattan üstün görmek. Bakın. Şimdi Arapçada bir cümle var. Alimlerimiz bunu getirmişler. Diyorlar ki benim öğütüm diyor senin şerrini artırdı diyor. Böyle bir Arapçada bir cümle var. Atasözüymüş bu. Hakikaten bazı insanlara öğüt verirsiniz fakat onun şerri artar. Sebep kibirdir. Kibir. Demek ki kibir küfre doğru götürüyor. Bazıları da küfrü artmıyor fakat küfür üzere ölüp geberip gidiyorlar. Küfür üzere kalması bile küfrün artması manasına gelir diyor alimlerimiz. Şimdi buraya baktığımızda Maide suresinin 82. ayeti konuyu çok güzel bir şekilde açıklıyor. Tarihe baktığımızda Yahudiler içerisinde ve Hristiyanlar içerisinde İslam'a dönen insanlara baktığımızda genel olaraktan Hristiyanların İslam'a dönen insanlar çoktur Hristiyanlardan. Fakat Yahudilerden İslam'a dönen insanlar çok azdır. Bunun sebebi nedir? Maide suresinin 82. ayeti bu konuya açıklık getiriyor. Allahü Teala buyuruyor ki iman edenlere diyor, yani müminlere en yakın olarak Hristiyanları görürsün diyor. Yahudileri görmezsin diyor. Sebebi neymiş? Çünkü diyor onların içerisinde diyor Hristiyanların içerisinde keşişler vardır, rahipler vardır ve diyor onlar kibirlenmek istemezler diyor. Bu ayeti kerime bu konuyu çok mükemmel bir vaziyette açıklıyor. Kısacası Kur'an bir ilaçtır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise bir hekimdir. Hekim bu ilacı kibirli olan insanlara verdiğinde tam tersi etki yapıyor. Kibirsiz olan insanlara verdiğinde ise tam düzgün bir etki yapıyor. Şimdi <clears throat> İsra suresinin 82. ayetine baktığımızda Allahü Teala buyuruyor ki bu Kur'an diyor müminler için şifa ve rahmettir diyor. Zalimlerin ise diyor ancak ziyanını artırır. Yani deminden beri anlatmak istediğimiz mevzuyu Allahü Teala İsra 82'de çok güzel bir şekilde özetlemiş. Kur'an iman edenlerin imanını artırıyor, küfredenlerin küfrünü artırıyor. Yani kibirli olanların küfrünü daha fazla artırıyor. Fussilet suresinin 44. ayeti ise konuya tamamen bir açıklık getirmektedir. Allah-u Teala buyuruyor ki, de ki diyor, bu iman edenler için diyor hidayet rehberi ve gönüllere şifadır diyor. İnanmayanların ise diyor kulaklarında bir ağırlık vardır diyor. Onlara diyor kapalıdır. Sanki diyor bunlara uzak bir mesafeden sesleniyorlar da onlar diyor anlamıyorlar. Bakın çok uzak bir mesafeden bize seslenilir, bağırılır, çağrılır, bir şeyler anlatılmak istenir. Biz o sesleri duyarız fakat anlayamayız. Anlayamayız. Duymak ayrı bir olay, anlamak ayrı bir olay. Allahü Teala anlama kabiliyetlerini gidereceğim diyor, kalplerine kilit takacağım diyor. Muhammed suresinin 16 ve 17. ayetine baktığımızda ise olay netleşiyor. Bakın onlardan diyor öyle kimseler vardır ki senin yanına gelirler, otururlar, senin diyor bütün sözlerini dinlerler. Çıktıktan sonra diyor birbirlerine derler ki diyor aynen şu cümle, sahi demin ne söyledi o derler diyor. Bazen cuma namazlarına gideriz, çıkarız, bazı zamanlarda bakarız ki 3-5 tane arkadaş oturmuş konuşuyor. Ya hoca demin ne güzel bir hutbe okudu ya, ne güzel konuştu. Öbürü der ki ne söyledi ya? O der ki vallahi bilmiyorum ama güzel konuştu. Tamam konuştu da ne söyledi? Dinlemiş ama anlamamış. Duymuş, anlamamış. Olayın temel kökeni bu. Seasrifu an ayatiyellezine yetekebberune fil ardı bi gayril hak. Kibirlenen insanların ayetlerimi anlamalarını engelleyeceğim diyor. Çok mühim bir mevzu. İnan bu mesele üzerine ciltler dolusu kitaplar yazılsa bitirilemez. Şimdi Hac suresinin 46. ayetine baktığımızda Allahü Teala buyuruyor ki doğrusu diyor gözler kör olmaz. Kalpteki diyor gözler kör olur. Alimler bu ayetin tefsirinde diyorlar ki Allah diyorlar insana 4 tane göz vermiştir. İkisi kafa üzerindeki kör göz, ikisi diyor kalp üzerindeki diyor göz.
Buradaki diyor göz kör olursa problem değil. Ama diyor buradaki diyor göz kör olursa diyor o zaman diyor iş bitiyor. Bitiyor. Yani Allah'ın mührü kalbin üzerine vuruluyor. Kalbi karartıntı siyah noktacıklar. Onun için günah işler işlemez anında tevbe etmek ve kibirden Allah'a sığınmak, kibirli olan bütün hareketlerden geriye durmak gerekmektedir. Burada ecdadımızın şu sözünü hiçbir zaman için unutmayalım. Ecdadımız Allah razı olsun yıllar boyu çalışır, çabalar, bir tane ev yapacak parayı meydana getirir ve bir ev yaparlarmış. Eski Antep'teki ecdadın evlerinden birkaç tanesine ben rastladım. O da taş kalemiyle oya oya taşların üzerine yazıyorlar. El mulku lillah. Bu ne demektir? Ben çalıştım yıllar boyu, ben kazandım ama bu evi bana Allah nasip etti. Mülk Allah'ındır demek. Çok şumullü bir cümle. Daha eski ecdadımız ise çadırda yaşarlarmış biliyorsunuz. Çadırların kapısını engin yaparlarmış ki insan girerken kafasını eğerekten girsin diye. Kafası dimdik gidip de ben kibirliyim bak bu benim evim dercesine, bu benim çadırım dercesine girmesin diye. Çok güzel şeyler düşünmüşler. Allah onlardan razı olsun. Hucurat suresinin 7. ayetiyle dersimi noktalamak istiyorum. Allahü Teala'nın müminlere vermiş olduğu çok mükemmel bir cümle sarf ediliyor burada. Allahü Teala buyuruyor ki Allah diyor size imanı sevdirdi. Salih ameli sevdirdi. Küfrü, isyanı, fıskı ise diyor çirkin gösterdi. İmanı ve salih ameli sevdirmeyle kalmamış, bir de diyor onu süsledi diyor ayet-i kerimede. Bakın o sıcaklarda oruçlar tutuyoruz. 16-17 saat, dünyanın bazı yerlerinde 20 saat falan tutuluyor oruçlar, değil mi? Ve sırtında kum taşıyor hambal ve ameliye bu insanlar oruç tutuyor. Buraya baktığımızda hakikaten Allahü Teala bu imanı ve salih ameli bize sevdirip süslememiş olsaydı da biz o sıcaklarda o orucu tutsaydık, sabahın bu köründe kalkıp da soğuk sularla abdest alıp da bu namazı kılsaydık mümkün değildi. Allahü Teala'nın bu bize bir lütfu ihsanı. Hele bir de mücahitlerin o soğuklarda, o sıcaklarda titriye titriye, susuzluk bir vaziyette cihad ettiği mevzuları bir gözünüzün önünde canlandırın. Hakikaten Allahü Teala eğer bize bunu yapmamış olsaydı, imanı ve salih ameli sevdirip onu kalbimizde süsleyip ve küfrü, isyanı, fıskı bize çirkin göstermemiş olsaydı, Hucurat 7'de buyurulduğu gibi halimiz ne olurdu? Allah'a hamdolsun, bizi çok seven bir Rabbimiz var. Dersimizi burada noktalıyoruz. İnşallah gelecek ders Araf suresinin 146. ayetinin ikinci satırını izah etmek için Gayret edeceğiz. Gayret bizden, tevfik Allah'tandır. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.